Birlikte Colette'e kupa kasacağız. Colette daha yeni çıkmıştı bana.
Roll out the red carpet!
Leon var.
Yeah!
sekiz seviye Byron.
The reptiles are growing restless.
yedi seviye. yedi seviye.
Wait for me! See ya!
Bunlar hava olsun diye atmıyorum. Taya, mavi taya, normal taya, sokak kıyafeti giyen taya var. Bir de başka yok.
Free energy!
Jesse'nin hiçbir kıyafeti yok. Karakter bize bakalım.
Planting.
Sprout'un da
Don't call me honey.
benim de.
Your soul is mine!
Bu mod var. Gerçekten. Yok. Bir tane bu.
Yes!
Bu.
And stay down!
Beleş kostüm. Bay bay bu.
Don't mess with Jess!
Jesse'nin yok. Heh, Jesse'nin var.
Where will I put my friend?
Ama Jesse'nin bir şey tatlı diyor. Ne oluyor lan? Bu istasyon attı beni. Niye attı? Ben hiçbir şeyden haberim yok. Bu yok, beni bu istasyon attı. Bu yönde o şey. Bir tane blok vardı ya. Ücretsiz bir tane kıyafeti vardı. O, o var. Giyinsene oğlum. Süper çıkana kadar buna burada tutacağım.
Don giydin mi altına? Gel.
Bak bak.
Al.
Evet. Buna yumurta kabuğu. Aa, yumurta böyle, işi böyle mi? En az kupalı karakterimize bakalım. Önce en az Colette.
I'm gonna catch you!
Gel şu beyaz.
Evet. Şimdi tek hesaplaşmada oynuyoruz. Tek hesaplaşmada oyna ke. Tek hesaplaşmada oyna ke. Ya internet çıkmıyor ya. Çekiyor. Evet. altı yüz, altı yüz, hadi altı yüz, bin altı yüz vur. Neyse bakalım. Şimdi bin altı yüz vuracak.
You like me?
Gel vur, vur. Vur.
Ha, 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 ha. Ultimi bastım. Yeni güncelleme getirmişler ya. Oh, bu bir savaşı ilan ediyor. Bak haklısın.
So many cool brawlers.
Bir karttan eve. Zaten ev. Evin mi var senin? Bir kupa kazandık, bir kupa düştük. Şimdi kulüp kuracağım. Adı üç C sınıfı. Budur. Kim var kulüpte? Bak bu benim yedek hesabım. Bir saat önce giydim. Bu da kardeşimin hesabı. Bu eski. üç, üç C kulübü. Kulüpten çık. Çık. Şimdi gir şuraya. Ya kulüp oluşturuya bakacaktım ben. Büyük harfle yazacağım. Bizim sın uf şöyle koyacağım. Z. Tamam. Açıklama Z değiştireceğim. Spike. Ben Spike'ı çok seviyorum. Gereken, gereken kupa iki yüz. Sadece, sadece davetli. Bu. Kulüp bu. Başkanım. Bizim sınıfta yazdım. İşte bu kadar basit değil. Kulübe gelin.